Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ford Otomotiv'i inceleyeceğiz. Ford'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissemizin geçmiş fiyat hareketlerine gittiğimizde yetmiş dokuz bölgesinden ikili dip formasyonuna bir yukarı yönlü trend hareketi oluşturuyor. yüzde elliye yakın bir yükselişle birlikte yüz on sekiz seviyesine yükselmesinin ardından yüzde yirmilik bir düşüş hareketi yaşandığını görüyoruz. doksan seviyesinde bu düşüşlerini bitiriyor. Ardından bu alçalan kanalı kırsa da yükselişler şimdilik yüz iki seviyesine sınırlanıyor ve ardından direnç geçiremeyince oluşan satışlarla fiyatların gerilediğini görüyoruz arkadaşlar. Dün de yine hissede yüz ikinin üstünde bir düşüş görmüştük. doksan üç elli seviyesine kadar bir geri çekilme söz konusuydu. Bugün de dünkü düşüşün ardından bir tepki vermeye çalışıyor. Anlık fiyatlara bakıldığında da yüzde bire yakın bir artışla doksan beş doksan altı arasında işlem görüyor arkadaşlar. Hissede genel görüntü maalesef negatif. Diyeceksiniz ki burada trend kırılmış, nasıl negatif oluyor? Trend kırılsa da arkadaşlar burada yukarı yönlü fiyatlamalar şimdilik yüz iki ile sınırlanmış. Sınırlama sonrası da zaten hisse kısa vadeli E M A'ların yani on üç günlük yirmi bir günlük hareketlerinin ortalamanın da altında kalmaya, yani buraların altında kalmaya fiyatlanmış. Özellikle doksan üç elli desteği kırılırsa tekrardan doksan seviyesine doğru da bir düşüş hareketi yaşanması mümkün olabilir. Üçüncü çeyrek bilançosunu açıklamıştı şirket. Çok iyi bir bilanço gelmemesine rağmen on ikinci ayın üçünde arkadaşlar beş nokta on dörtlükte net bir temettü dağıtacağını açıkladı. Bu da aklınızda olsun, yani orta vade uzun vade tutacak arkadaşlar. on ikinci ayın üçünde de beş nokta on beşlik net bir temettü dağıtımı gerçekleşecek. İsterseniz tabii ki de bundan faydalanırsınız. Kısa vadede görüntü maalesef negatif. Burada bir miktar pozitif fiyatlama olması için doksan yedi otuz seviyesinin üstünde kalmamız gerekiyor ki tekrardan yüz iki direncini test edelim. Özellikle yüz iki direnci geçirirse yükseliş hareketi de devam eder. O yüzden al satçı trade eden arkadaşlar doksan üç elli doksan beş arasında tercihen alım gerçekleştirebilirsiniz. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte kısa vadede doksan yedi otuzu takip eder. İsterseniz bu dirençten satarsınız, ancak direnç üstü fiyatlamalarda genelde kısa vadeli E M A'larda şurada gördüğünüz üstünde fiyatlama olursa yukarı yönlü hareket devam eder ki bu da bizi bir sonraki dirence götürür, yani yüz iki direncine. O yüzden buradan şu anki fiyatlardan doksan üç elli doksan beş arasından risk almanız durumunda buradan yapacağınız alımla birlikte doksan yedi otuz veya yüz iki direnci takip ederek satış yapabilirsiniz. Kalıcı bir yükseliş yaşanması için zaten yüz iki direncinin geçilmesi gerekiyor. Genel fiyatlara bakıldığında da daha önce kısa vadeli trendde oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada da yine bir kısa vadeli trend hareketi devamlı, tekrar düşüş ve şu anda da toparlamaya çalışıyor. Eğer ki yüz iki üstünde kalırsa yeniden doksandan başlı trend hareketinde yüz dokuz ve yüz yirmi seviyelerine kadar sürdüğünü görebiliriz. O yüzden al satçı trade eden arkadaşlar çok kısa vade işlem yapıyorsa doksan yedi otuz yüz iki direncini takip edebilir.
yüz iki direnci geçirirse yükseliş devam edeceğinden dolayı da yüz dokuz yüz on seviyesini takip ederek bu bölgeden de satış yapabilir. Burada kısada yüzde sekizin üstünde, burada da yüzde yirmiye yakın bir getiri söz konusu. Kendi vade durumunuza göre burada pozisyonunuzu kapatabilirsiniz. Dediğim gibi şirkete güvenen orta ve uzun vade toplama yapacak arkadaşlar doksan üç elli doksan beş arasından bir kademe alabilirsiniz. Özellikle düşüş olursa da doksan doksan bir seviyesinden bir kademe daha alım yaparsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Bu al bekle al tut yapacak arkadaşlar hem temettüden faydalanır hem de orta ve uzun vadede burada trend dahilinde hisse yükselişler görürseniz yüz yirmiyi takip edin. yüz yirmi yüz on sekiz bölgesi geçilmediği sürece hissede daha yukarı yönlü fiyatlamalar beklememek gerekiyor açıkçası. yüz yirmi geçilirse zaten burada bir trend oluşursa tekrardan grafiğimizi de güncelleriz yukarı yönlerdeki. Hatta vereyim size hedef fiyatlarını, sorun değil. Orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar. Burada hissenin doksanda düşüşünü bitirdiğini farz ediyoruz. yüz yirmi üstünde yirmi dokuz yüz elli seviyesi de uzun vadede hedef fiyatı olarak takip edebilirsiniz. Burada Fibonacci sayıları da önemlidir. Teknik analiz takip eden arkadaşlar bilir. yüz yirminin üstünde yüz yirmi dokuz hedeftir arkadaşlar. İsterseniz buradan satarsınız, isterseniz de bekleyip trend devam etmesi durumunda ki burada zaten görüyorsunuz uzun süre aslında iki yıldan beri bu zirveyi aşamadı. Bu zirveyi aşarsa yeni bir tepe ilk de yüz yirmi dokuz olur. Burada kalabilirse de uzun vadede yeniden yüz elli üç seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Buralardan almadınız, gelirse alırım, ben çok Froto tarafına yatırımcısı değilim derseniz de özellikle doksan doksan bir seviyesine düşerse buradan hem trade etmek için hem de kısa vade tutmak için de alım gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Burası da önemli bir destek noktası. Ford bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.